Merhaba sevgili dostlarım, Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Mart ayına özel aklınızdaki kişiyle Mart ayı sürecinde neler yaşayabilirsiniz diyerek derin detaylı bir okuma gerçekleştireceğiz. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Ve bunlar kolektif bir okumadır. Kuantum enerji alanında, yani kolektifte enerjilerin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyan enerji de bu olur sevgili dostlar. Yani tekrar hatırlatıyorum. Ve bunlar tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Var olan enerjileri bize öğrenmemiz konusunda rehberlik sağlar. Öngörüde bulunuruz. Gaybı ve geleceği de sadece Allah bilir sevgili dostlarım. Kimse, ben çok özür dilerim, <laughs> amiyane bir tabirle kimse müneccim bir şey yemedi. O yüzden kimse hiçbir şeyi bilemez. Sadece öngörüde bulunur canlarım. Şimdi bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz. Önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Ve bu kanalın gelirinin tamamı sokak canlılarına gitmektedir. YouTube üzerinden gelen bütün o izlenme oranları, yorumlar, aboneliklerden dolayı bir ücret geliyor. Onu ben tamamen sokak canlıları için kullanıyorum sevgili dostlarım. Şimdi yani hepimiz bir çorba yapıyoruz. Nuh'un gemisindeki çorba gibi, aşure gibi. Herkes gönlünde ne varsa ortaya koyuyor. Biz bunu Allah'ın sessiz kulları için kullanıyoruz canlarım. Şükürler olsun. Allah bu güzelliklerin sayısını da artırsın. Biz ne yaparsak Yüce Mevlam da bize hayatımıza o kadar güzellikler, mucizeler akıtıyor ki şükürler olsun. Ve kurban olduğum Allah'ım hepimizin şükür sebeplerini artırsın diyelim. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum canlarım. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir? Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir? Buna bakalım. Aşk geldi. Uzun süredir böyle bir kart gelmemişti. Şu an bir kez daha göstereyim. Şöyle. Tamam mı? Bakın. Doya doya bakın. Şimdi. Gelecek gerçek sevgi. Ah, okuyamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular dediği canlarım. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var? Dediğimizde direnmek geldi. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak. Şimdi burada şöyle okuyalım bunu sevgili dostlarım. Bu insanla, aklınızdaki kişiyle evet bir şeye direnç gösteriyorsunuz. Ya size bir haksızlık yaptı. Hani burada bir set oluşturdunuz bir şeyler. Bu insanın fark etmesi gereken bir nokta var ilişkinizde, evet.
Bu insanla ilişkinizde onun fark etmesi gereken bir şey var ve siz bu konuda dirençli olmanız gerekiyor ve direnç gösteriyorsunuz. Sizin gösterdiğiniz direnç karşısında aklınızdaki kişinin size olan duygularını keşfediyor. Burada kalben bu hissiyata artık erişmiş oluyor sevgili dostlarım. Aslında güzel bir şey hizmet ediyorsunuz canlarım. Şimdi gelelim ortak enerjinizde ne var? Deneyim geldi sevgili dostlarım. Deneyimlediği olayların edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dediği canlarım. Yani aklınızdaki kişiyle evet yaşadığınız her şey bir hayat tecrübesi imiş canlarım. Peki gelelim Mart ayı içerisinde aklınızdaki kişiyle Mart'ın 15'i olarak, hani 15 günlük süre zarfı olarak niyet alalım canlarım. Mart'ın 15'i ne kadar yaşayacağın süreçte, yani o insanla yaşayacağın süreciniz nasıl olacak? Nasıl bir süreç geçireceksiniz? Öncelikle aklınızdaki kişinin size karşı düşüncelerine bakacağız. Zihnini en derindeki, kendinin bile farkında olmadığı böyle hani zihninden geçen düşünceler nelerdir? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili zihninden geçen düşünceler nelerdir? Bakalım. Yıldızlarla açtık. <laughs> Bakalım. Kova burcudur sevgili dostlarım. Şimdi aşıklar. Bakalım, bakalım, bakalım. Bir muhakeme sürecinden geçmiş, bir şeyleri sorguluyor. Ben hep şunu derim, sorgulayan insanları severim. Orada bir aydınlanma yaşar insanlar sorguladığı yerde. Hoş geldin Fiden. Yaramaz Ponçik. Evet, 10 tane 10 kartlarımız. Bulut'la beraber yine evin içinde <laughs> kovalamaca oynuyorlar arkadaşlar. Bulut yine evdeki çorapları çalmış. Doruk abisinin çoraplarını çalmış çekmeceden. Evin içinde bildiğiniz şey böyle çorap şeyi halinde. İşte herkesin bir takıntısı var. Peki. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor canlarım, bakalım. Şimdi düşüncelerinde, zihninde şunlar var sevgili dostlarım. Diyor ki sen benim hayattaki en büyük şansımsın dediği artık baykuş kartıyla geldi. Yani bu düşünce sizin onun için bir şans olduğunuz düşüncesi onun bilincine kadar çıkmış sevgili dostlarım. Ve şunu söylüyor, ben sana somut bir adım atmak istiyorum. Yani bu insandan beklentiniz neyse somut bir adım atması gerektiğini ve sizin ona karşı romantik duygular beslediğinizin farkında canlarım. Bu insanla aranızda resmi bir evrakla alakalı olarak yapılması gereken bir şey var ve bunu da söylüyor. Yani diyor ki biz diyor istediğimiz sürece biz bunu elde ederiz dediği bir şey var. Zihninde aşıklar kartı ile beraber kuyu kartı geldi.
Duygularınızın karşılıklı olduğunu ve gerçekten hani o aşk kartı vardı ya başta çıkan, onun enerjisi. Duyguları yani zihninde bunu söylüyor gerçi. Diyor ki biz diyor birbirimizi çok seviyoruz ve bu sevginin de çok derin olduğunu söyledi. Lakin şunu da söyledi. Senin dedi beni zorladığın noktalarda dedi ben çocuk enerjisine bürünüyorum dedi sevgili dostlarım. Bu insan şu anda sizinle ilgili tensel mevzularla ilgili bir şeyleri sorgulamaya başlamış canlarım. Sizin çok masum bir insan olduğunuzu, çok masum bir insan olduğunuzu, sizinle ilgili bir başarı istediğini, lakin bu başarıda şu anda işin içinden çıkamadığı süreçlerin olduğunu söyledi. Ve şunu da söyledi. Biz seninle hani ten uyumumuz, ruh ikizi, ikiz alev denilen mevzunun hani aynı ruha sahip olduğunuzu, birbirinizden beslendiğinizi söyledi. Hem duygu hem tensel anlamda da sizinle tamamlandığını söyledi canlarım. Bu insan biraz ilişki içerisinde size karşı narsist davranmış. Özellikle hane, yuva, ev olma konularında canlarım. Bunu söyledi. O bana ne söylerse ben de size onu söylüyorum canım. Peki. Bu insanın evet zihninden bunlar geçiyor. Peki kalbinde de aynı duygular varsa o zaman diyeceğiz ki alacağız, tepemizin üzerine <laughs> koyacağız canlarım. Kabul edeceğiz yani. Peki aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir? Kalben size karşı duyguları nelerdir? Kartlarımızın enerjisini temizleyelim canlarım. Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir? Kalben size karşı duyguları nelerdir? Bakalım. Sizinle bir savaş halindeymiş bakalım. Burada ilişki sürecinde anlattığı sevgili dostlarım. Şimdi duygularını sorduğumuzda yine tensel anlamda sizinle bu duyguların karşılıklı olduğunu, evet yani onun size de hani tensel anlamda evet yükseldiğini, bir çekimin olduğundan bahsetti. Bu insanla şu anda bir küslüğünüz varsa öncelikle şunu söyleyeyim. Siz ya çok hisli bir insansınız, yani her şeyi hisseden, duru görüsü olan bir insansınız. Bir şeyleri hissetmişsiniz. Bu insanla aranızda ne var bilmiyorum. Bir şeyleri hissetmişsiniz ve bir yıkım olmuş.
Barışmakla ilgili ya inancını kaybetti. Yani şu anda bir küslük olduğunu, tabii kolektifin tamamında bu var mıdır bilmiyorum ama bir küslük ve bu küslükle ilgili de şu anda barışmakla ilgili bir enerjisi var. Ya da aranızdaki küslüğü artık sonlandırıp bir barışma isteğinin olduğunu söyledi kendisi. Bu insan yine hane ve yuva konuları ile ilgili olarak sizinle başka bir durumu aynı anda idare ediyormuş. Yalnız ilişki içerisinde şunu da söyledi. Sizin çok masum enerjilerde olduğunuzu, kendisinin ise şuursuz olduğunu söyledi sevgili dostlarım. Dedi ki ben dedi evet ilişki içerisinde çok dengesiz durumlar, evet dengesiz tavırlar içerisindeydim. Ve seninle soğuk bir savaşımız vardı. Yani bunu artık gözünüze soka soka bu soğuk savaşı sizinle yaşamış. Ama kalben diyor ki sen diyor benim diyor hani sana karşı derin duygularım var ve benim seninle bir kader birliğim var dediği süreç içerisinde. Ve canlarım yani niyetinde kalben size karşı duyguların olduğunu ve sizinle ilişkiyi ciddiyete taşımak istediğini söylediği canlarım. Şimdi bize söyledikleri bunlardı. Peki bu Mart'ın 15'ine kadar olan süreçte bu insanla ne yaşayabilirsiniz? Evet, Mart'ın 15'ine kadar olan süreçte bu insanla ne yaşayabilirsiniz? Olası süreçte neler yaşanabilir? Aklınızdaki kişiyle süreciniz nasıl olacak? En yakın vadede, <clears throat> en yakın gelecekte aklınızdaki kişiyle ilgili ne yaşayabilirsiniz? Bakalım. Aklınızdaki kişiyle en yakın vadede ne yaşayabilirsiniz? Fidel. Fidel. Ne haber? Çok güzelsin sen ya. Çok tatlısın sen. Tüylerini dökme istersen. Kıllı pofidik. Bütün tüylerini döktün ortaya Fidel. Hı. Şu an ben hapşuracağım. Şimdi en yakın vadede aklınızdaki kişiyle ilgili ne yaşayabilirsiniz bakalım canlarım. Bu.
Neler söyledi neler. Şimdi en yakın vadede bu insanla neyi yaşayabilirsiniz? Aklınızdaki kişiyle. Şimdi bu insan size şu anda şöyle söyleyeyim. İnanılmaz şekilde bir sizin yoksunluğunuzu çekiyor ve bunu maskeliyor. Yani bunu size söylemiyor dostlarım. Yani lütfen bunu evet bu noktaya dikkat edin, tamam mı? Yani ilişki içerisinde size şunu hissettirmiş olabilir. Sanki siz ona muhtaçmışsınız gibi bu duyguyu hissettiriyorsa aslında işin rengi öyle değil. Bu insan şu anda iliklerine kadar sizin yoksunluğunuzu hissediyor. Ve diyor ki ben diyor sana diyor somut bir adım atmam gerekiyor. Lakin diyor ben diyor seni kaybettim diyor. Şu anda sizi kaybettiğini düşünüyor sevgili dostlarım. Ve bu insan size adım atarsa şunu söyledi. Hak ettiğiniz şeyi vermek adına burada sinsi ve kurnazlık yapacak. Yani ya arkanızdan dolanarak iş yapacak bilemiyorum. Bir hainlik, bir hinlik düşündüğünü, yani zihninin biraz kurnazca davrandığını söyledi kendisi. Şunu da söyledi. Kupa kralı geldi sevgili dostlarım. Kupa kralı bir duygunun en üst seviyesidir, tamam mı? Köpek kartıyla, sadakatle beraber size bağlı olduğunu, bağlı olacağını söyledi. Ve şunu da söyledi. Ben dedi hani amiyane bir tabirde hani itliği de var, yiğitliği de var derler ya. Şimdi şunu da söylüyor. Biz diyor birbirimizi çok seviyoruz. Ben seni diyor asla bırakmak istemiyorum diyor. Lakin bu insanla bir yol ayrımına girmişsiniz. Yani kadersel bir konuda bir yol ayrımına girmişsiniz. Bu insan sizinle başka bir durumu aynı anda idare etmeye çalışmış. Evet, duyguları konusunda da risk almış, kumar oynamış. Ve bu insanı şöyle söyleyeyim. <clears throat> Aslında ailesinden, atalarından getirdiği korkuları da var. Yani bu bir sadece bireysel, işte onunla ilişkimiz olarak düşünmeyin. Maalesef bizim yaşadığımız karmalarımız da bizim ilişkilerimize tezahür eder canlarım. Yani bu ailesinden, evet atalarından getirdiği, özellikle babasından getirdiği bir takım korkuları, karmaları var canlarım. Orada bir yas, bir babayla ilgili bir yas var canlarım. Yani bu arada hani ebced hesaplamasında da numerolojide de 6. çakrayı temsil eder baba. Aşk, aile, yuva konuları da baba üzerinden sınanırız, tamam mı? Yani evet, bu insanın böyle bir sınavının olduğunu bize söylediği canlarım. Yani bu insan size adım atacak mı? Atacak. Bir hani kaybetme korkusu da var bu insanın. Peki son olarak şunu söyleyelim. Bu insanla ilgili bilip fark etmemiz gereken ne var? Bu insanla ilgili bilip fark etmemiz gereken ne var? Neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor?
Bu insanla ilgili neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Bu insanla ilgili neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Bu insanla ilgili neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Şu an kafasında kavga ediyor sizinle. Duygulardan bahsetti. Bir şeyler ani bir şekilde bir yıkıma uğramış. Korkularından bahsetti. Size eli kolu bağlı çaresiz halde bırakmış. Bu kadar yeterli herhalde. Sorsak sabaha kadar anlatacak. <laughs> Bakalım. Bu insanla ilgili neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor canlarım? Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi sizinle ailesi arasında, hanesi yuvası arasında kalmış. İlişki içerisinde sizi eli kolu bağlı çaresiz halde bırakmış. Bu insanla hiç beklemediğiniz anda bir yıkım oluşmuş. Duyguları konusunda kumar oynamış ve sizinle ilgili süreçleri de zamana bırakmış. Şu an kafasında kavga ediyor sevgili dostlarım. Size adım atacak mı? Kesinlikle adım atacak. Yani bir eylemi, bir çabası, bir şeyleri toparlamak için bir eylemi olacak canlarım. Yani bunları sizin bilmeniz gerekiyormuş. Bana bunları söyledi. Belki de sizin de bildiğiniz mevzular canlarım. Peki Fidoş bir saniye bebeğim. <clears throat> Zaman içeren bir soru sorun sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişiyle ilgili zaman içeren bir şey sorun. Bir soru. Ne zaman gelecek, ne zaman adım atacak gibi gibi gibi. Her şeyi sorabilirsiniz. Şimdi birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız. 1, 1, 2, 3. Buradan lütfen bir tanesine odaklanın, niyet alın ve seçin. Tamam mı? Birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız canlarım. Ne haber kanka? Siz seçtiğinizi düşünüyorum. Birinci karttan başlıyoruz canlarım. Biraz zaman alacak dedi. Ne sorduysanız. İkinci kartımız Aralık ayında dedi. Üçüncü kartımız ise düşündüğünden daha hızlı dedi sevgili dostlarım. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Sadece bizim yapacağımız şey tevekkül etmek ve en güzelinin bizler için olacağına inanmak canlarım. Okumamız bu kadardı. Bu arada şayet bireysel bir bakım isterseniz sevgili dostlarım, ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. 1 saat sürüyor benim seanslarım. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Aynı zamanda yaşam koçuyum. Bana gelen sevgili dostlarıma ilmim, bilgim, gücüm yettiğince her anlamda katkı sağlıyorum. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 0679 numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. Sizden de nacizane rica ediyorum. Oraya bir beğenme, bir yorum, bir like atarsanız inanılmaz mutlu olurum. Çünkü sokak canlarımıza gidecek canlarım. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Allah varlığınızı daim etsin. İyi günler diyorum canlarım.